Basının kameralarının önünü açarsak değerli yol arkadaşlarım, şöyle sağlı sollu. Evet, kıymetli yol arkadaşlarım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın emekçileri ve sizlerin aracılığınızla İstanbul'da sesimizi duyan çok kıymetli İstanbullu vatandaşlarımız. Bugün bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin tüm dünyada tescil edildiği Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılı ve basın özgürlüğü için mücadele gününde sizlerle birlikteyiz. Kutlu olsun diyerek basın, basın açıklamamıza geçiyorum. Değerli basın emekçileri, değerli yol arkadaşlarım, seçim öncesi tüm tuşlara basarak vatandaşlarımıza çay kaşığıyla verdiklerini seçim sonrasında devalüasyon ve vergilerle, insafsız, acımasız zamlarla yani kepçeyle geri almaya başlayan bir iktidar ve ben ekonomistim diyen bir tek adam ve yönetiminin yüzünden İstanbul'da da zamlar vatandaşlarımızı çarpmaya başladı. Erdoğan ve A K P iktidarı hatalarının ve tercihlerinin faturalarını halka kesmeye başladılar bir kez daha. Ve ne yazık ki görünen köy kılavuz istemiyor ve yılın ikinci yarısında da korkunç bir zam fırtınası bekliyor hepimizi. Saray sosyetesi ve her türlü ekonomik krizden daha da zenginleşerek çıkan bir avuç mutlu azınlığı saymazsak eğer, olan yine fakire, fukaraya, işçiye, emekliye, emekçiye, kadınlara, öğrencilere ve çocuklarımıza oluyor. Güzel memleketimizin her köşesi gibi İstanbul'da da vatandaşlarımız zamlardan nefes alamaz hale gelmiş durumda. <clears throat> Emekli maaşlarının yüzde yirmi beş arttığı, asgari ücretin on bir bin dört yüz iki lira olduğu, Haziran ayı açlık sınırının on binin üzerinde, yoksulluk sınırının ise otuz altı binin üzerinde olduğu günümüzde İstanbul'da da yaşamak pek mümkün değil artık. İnsanca yaşamak elbette.
Çocuklarımızın sağlıklı beslenemediği, sağlıklı beslenmeden mahrum kaldıkları, mutfaklarda ocağa iki tencerenin yan yana konulamadığı, öğrenci evlerinde makarna dışında bir şeyin pişmediği, tek çocuklu bir ailede bile bir akşam dışarıya yemeğe, sinemaya gidilemediği, enflasyon altında ezilmiş maaşların birkaç ay öncesinden henüz alınmadan bittiğini görüyoruz. Değerli basın emekçileri, İstanbul'da ayrıca artan ev kiraları da işin cabası. Sizlere Türkiye'deki kira artışının yıllara dair bir oranını vermek istiyorum metrekare başına. Türkiye'de kira artışı metrekare başına ortalama iki bin on dokuz yılında on dört liraymış. iki bin yirmi yılında on altı lira, iki bin yirmi bir yılında yirmi iki lira, iki bin yirmi iki yılında kırk sekiz lira ve iki bin yirmi üç yılında ise metrekare başına yüz on dört lira. Yani dört yılda metrekare başına kira fiyatı Türkiye ortalamasında on dört liradan yüz on dört liraya çıkmış. İstanbul'da bu durum çok daha acıklı açıkçası. Kimi ilçelerden örnek vermek isterim. Örneğin Sarıyer ilçemizde metrekare başına ortalama kira ücreti üç yüz lira. Beşiktaş'ta iki yüz altmış bir lira, Beyoğlu'nda iki yüz sekiz lira. Kira ücretinin en düşük olduğu ilçelerden biri olan Esenyurt'ta yüz bir lira, Arnavutköy'de ise metrekare başına doksan yedi liraya vatandaşlarımız ev kiralamak zorunda kalıyorlar. Ve yine geçen günlerde gördük, bu orantısız artışlar ve kontrolsüz süreçler ev sahibiyle kiracıların birbirine düşmelerine ve ne yazık ki hepimizi üzecek, hoşla, e, karşımıza çıkan e, öldürmelere, cinayetlere vesile oluyor. Değerli basın emekçileri, A K P iktidarı mevcut ekonomik buhrana bir yandan sebep oluyor, diğer yandan ise fırsatçılar, dış güçler ve benzeri gibi yarattıkları hayali düşmanlarla hedef saptırmaya çalışıyorlar. Sanki benzin pompa çıkış fiyatı yıllar içinde dünyada yüzde sekiz artmışken ülkemizde kısacık bir süreçte yüzde yetmiş üç artmamış gibi. Dolayısıyla bizler Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak bu zamların ve vatandaşın yaşadığı bu gerçekliğin tek ama tek sorumlusunun A K P iktidarı ve ben her şeyi bilirim ve ekonomistim diyen tek adam yönetimi olduğunu bugünden itibaren bugüne kadar olduğu gibi ve çok daha güçlü bir şekilde vatandaşlarımızla paylaşacağız, vatandaşlarımızı dinleyeceğiz. İşte tam da biraz önce anlattığım nedenlerden ötürü değerli basın emekçileri, muazzam aksiyonlar alma konusunda, ülkeyi muazzam bir felakete sürükleme konusunda bu kadar başarılı bir iktidar olduğu için İstanbul'da muazzam bir sergi açmaya karar verdik. Bu sergimizin yeri İstanbul'un bütün pazarları, bütün sokakları olacak ve trafikte de sergimizi vatandaşlarımız görecekler. Önümüzdeki günlerde yapacağımız çoklu çalışma ile vatandaşlarımızın zamlar konusunda ve iktidarın kötü yönetimi konusunda tepkilerini örgütleyeceğiz, vatandaşlarımızı dinleyeceğiz. Bu süreçlerin tek ama tek sorumlusunun iktidar olduğunu ve çarenin yine vatandaşlarımızda olduğunu tekrar edeceğiz. Değerli basın emekçileri, bugünden itibaren İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde bütün pazarlarda örgütlerimizle birlikte muazzam standlarımızı açacağız. Zamlarla ilgili broşürlerimizi dağıtacağız. Vatandaşlarımızı dinlemeye başlayacağız. Çalışmamızın yine önemli bir ayağı da şu anda sizlerin de görmüş olduğu zam, muazzam bir sergi dediğimiz zam sergisi olacak. Sergi boyunca göreceğiniz ürünlerin tamamı seçimden elli gün önceki fiyatlarıyla elli gün sonraki fiyatları konularak teşhir edilecek. Aynı zamanda güya zam adı altındaki maaş artışları ve ürünlerdeki astronomik yükseliş ve bu yükselişle maaşların kıyaslaması sergimizin ana konularından biri olarak gözlemlenecek. Gabar'da bulunan ve birilerinin söylemin, söylemine göre gravitesi çok yüksek petrolün pompa fiyatlarına yansıması da sergimizin gündemi olacak elbette. Ha bu arada ürünler o kadar çok pahalı ki Serginin hazırlanmasında büyük katkı sunan Kent Ekonomisi Komisyonu'ndaki arkadaşlarım sergilemek için bile ürünleri alamadıklarından ürünlerin görselleriyle sergimiz gerçekleşti. Değerli basın emekçileri, arkamızda gördüğümüz, gördüğünüz sergimiz bugün il başkanlığımızda teşhir edildikten sonra yarından itibaren trafikte İstanbul'un bütün sokaklarında elbette artacak olan benzin fiyatlarına gücümüz yettiği ölçüde bütün sokaklarında ve meydanlarda olacak ve vatandaşlarımızla buluşmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızdan bir istirhamım var. Trafikte sergimizle karşılaşan araç sahipleri kornalarıyla sergimize destek olabilir, zamlara tepkilerini gösterebilirler ve sosyal medyada da muazzam etiketiyle zamlara olan tepkilerini bizlerle paylaşabilirler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu biliyoruz. Hiçbir şey ama hiçbir şey haklı ve hakkını örgütleyen haktan güçlü değildir. Halktan güçlü değildir. O yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Örgütü olarak hep beraber tepkimizi örgütleyeceğiz. Çarenin yine vatandaşlarımızda olduğunu söyleyeceğiz ve bu tepkiyi top, toplumsallaştırarak iktidarın zamlarına sessiz kalmayacağımızı gösterip mücadelemize devam edeceğiz. Bu zamlarla birlikte yaşanabilir bir Türkiye'yi hep beraber ama hep beraber oluşturacağız. Hiçbir şekilde umutsuz olmayacağız. Bir kez daha tekrarlayarak basın açıklamamızı sonlandırmak isterim. Hiçbir şey haklı ve hakkını örgütleyerek alan halktan daha fazla güçlü olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi de, halkın partisi de halkın yanında bu mücadeleyi hem toplumsallaştıracağız hem de büyüteceğiz diyorum. Basın açıklamamıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Eskiden müşteri pazara geliyordu. Diyordu abi bana bir tane güzel büyük karpuz seçer misin diyordu. Şimdi geliyor taneyle meyve alabiliyor. Gücü yetmiyor.
Artık tam satamıyoruz yani. Genelde çeyrek tercih ediliyor. Unuttuk artık kilo işlerini yani, öyle söyleyeyim. Koskoca pazara bir kasa biberle geliyoruz. Hesabını siz yapın. Bir kasa biberde de on kilo biber var.
Alım gücü aşırı derecede düştü.
O da alım gücü düştüğü için ne oluyor? Mecbur yarım, çeyrek.
Mehmet Bey, siz de artık taneli alışveriş yapanlardan mısınız?
Evet evet.
Çok pahalı. Geçen hafta üç kilo patates otuz liraydı, bu hafta yani bayağı bir uçmuş fiyatı. elli lira iki kilosu.
Uygun bir şey varsa alırım. Uygun Yok.
Var mı uygun bir şey?
Hiç yok. Her şey çok pahalı.
Neler aldınız? Ne kadar tuttu aldıkları?
Vallahi her hafta beş yüz lira hiçbir şey almadan gidiyoruz.
Yandık, yandık. Vallahi yandık. Atacağım evin önüne.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre benzin ve mazottaki Ö T V iki lira elli iki kuruştan yedi lira elli iki kuruşa çıktı.
Mazota zam gelirse, benzine zam gelirse, gıda, yiyeceğimiz, içeceğimiz her şeye zam gelir.
Ö T V'nin arttığı bir başka kalemse konut doğalgazı oldu. Doğalgazın metreküpüne uygulanan Ö T V yüzde iki yüz yirmi dört arttırıldı.
Memur maaşlarına yüzde on yedi nokta elli beş oranına ilave sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam yapıldı. Ancak takvim yaprakları ayın on beşini gösterdiğinde yatan memur maaşları bu ay zamsız yattı. Bu durumda hazinenin seyyanen zamdan sağlayacağı tasarrufsa on üç milyar lira olarak kayıtlara geçti.
Bu hafta aldığınızı ertesi hafta alamıyorsunuz.
Boğazdan kısamazsın ki. Her şey pahalı şu an.
Depremin de etkisi oluyor. Çünkü o bölgelerden geliyor. Türkiye'yi besleyen Türkiye'nin ana ciğerleri oralar.
İki demet ıspanak on beş lira, yirmi lira.
Mesela şimdi beş yüz liralık bir alışveriş yapıyorsun. Buna daha bakliyat yok, işte et ürünleri yok.
Bir kilo alanlar şu anda yarım kilo falan alıyor. O da bize de yansıyor olur olmaz.
Maaşlara da zam yapılmasa, piyasaya da zam olmasa. Sadece rakam büyümesi oluyor maaşlarda. Onun dışında piyasa hemen zaten zammı fazlasıyla geri alıyor.
Devletin en büyük geliri vergi. Asgari ücret yükseldiği sürece olacağı bu.
Ne kadar iki buçuk kilo patates?
otuz lira.
Vallahi çok pahalı.
Normalde biz on kilo alıyorduk. Vallahi bir haftaya yetmiyordu. Şimdi iki üç kilo alıyoruz.
Ben çocuğuma soğanlı patatesi taneyle alıyorsam diyecek hiçbir şey yok bence.
üç çocuğu olan var, beş çocuğu olan var.
Türkiye'de bir günde yaklaşık yedi bin ton patates tüketiliyor. O yüzden vatandaşın tek bir isteği var. İşte bu fiyatların bir an önce ucuzlaması.